Agalar selamlar. Bugün Mount Blade Warband işçi modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz yerlerle savaşıyorduk. Pataküte bayağı bir savaştık. Hatta ben sizden önce birisiyle daha savaştım. Şimdi de Luan diye bir yer var. Köylü isyanı falan, haydutlar falan var. Oraya gideceğim. Hazır elimizdeyken bir dalalım oraya yani. Bizim de elemanlar 20 kişi olduk. 20 kişiyken kök söktürüyoruz arkadaşlar. Acımıyoruz. Önce gideyim. Aga bunlar da
Ya reis kusura bakma ha.
bir şey diyeceğim. Bunlar üst üste gelirse sıkıntı olur bende.
Ha, hemen gönder.
Kaçacağım. Mecbur kaçacağım. Mekana.
Okey ver, gerisi kolay. Ben gelene kadar kabul edecek. Ya 3-4 gün bir şey ya. Bir bak ben temin ederim bunu. Ya, şu paraya temin ederim. Onlar bana bir öğren. Yani ona
Abi çok kötü oldu lan.
8 lira alsa teklif eden var buna.
Gel.
Yani biz 7,5 liraya kabul ettirsek 50 kuruş.
Gel. Lütfen saldırmayın. 1000 dinar veririm.
20 bin metre alacağım. Belki 30 bin metre alacağım.
Kimsin lan sen?
Anladın mı?
Ben sana niye 1000 dinar vereyim lan?
Hayır hayır.
Herkes bu konumda kalsın kardeşim. Bu arada arkadaşlar atımı değiştirdim. Dedim ya sizden önce savaş yaptım. At, güzel bir at geldi elime. Aga piyadeleri salıyorum be. Piyadeleri salıyorum. Oha herkes gitti lan. Aga şu süvariler, herkes bu konumda kalsın. Hatta beni izleyin. <clears throat> Aga yapacak bir şey yok çünkü ben tek gidersem dumanımı attırırlar. Direkt zaten beynimizi okuyoruz. Süvariler. Lan süvariler beni takip edin siz de. Ne oluyor? Herkes beni takip etsin kardeşim işte be. Gelin gelin. Adamlar dumanımızı attıracak. Aga aslında yerlerle savaşmamız bir nevi iyi artık. Yani ben var ya güçlenirsem yani bir 30-40 askerim olursa yerlere yani kök söktürürüm söyleyeyim yani. Çünkü biz bu işi yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Gelene geçene de para verdik. O karıya 1000 dinar verdim ya arkadaş olalım ayağına. Herkes hücum baba. Beni vurmayın, beni vurmayın. O it nerede o it?
Ya al dedim bana dediysen.
Bana o atar yapan it nerede?
Tamam.
Şerefsiz. Vur abi, vur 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 vur. Başla başla başla. Ah be, kiralık asker gitti lan. Cıbıl şerefsiz. Cıbıl şerefsizi korumayın bana. Yenileri geliyor. Gelin gelin. Atını düşür. Aa, nasıl geçemedim? Nasıl vuramadım be? Aga vur vur vur. Eline ne gelirse vur. Çok iyiyiz aga. Çok iyiyiz. Saldırmayın bize kardeşim. Defol git. Bir daha gelme gözümün önüne. Ama var ya. O ne lan? Heh. Bunlar tekrar toplanıp gelirse bunların hepsini esir almaya başlarım. Söyleyeyim arkadaşlar artık.
Ondan sonra benim daireye al. Benim daire al. Ya onun derdi o. Bunlar ben de değil. Ben parayla ilgileneyim de.
Soruşturmayı bir başlatalım biz. Kaç kişi lan? Oğlum bu kadar acımayın be ya. Vurun gitsin şunları. <clears throat> Şöyle bir savaşta aslında acemileri göndereceğim. Acemiler patır patır indirir. Nereden çıktı şu? Uf alın bunlar da çok çabuk soruşturmaya giriyor be ya. Bari hızlı seviye atlasam. Dur dur ben vururum. İyi, iyi, iyi.
Veremedin mi?
Ne bu? Zindana adam atayım.
Ya dedim her ay bana 3-4 milyar para geliyor. Zarar olur mu size lan bakın.
Kaç kişi var burada?
Her ay buradan para alacağım.
Tamam çok iyi. Aa.
Emekli gibi.
Atlı paralı asker. Hegen. Şu bir dakika bir dakika. Kiralık süvari.
O desen istiyor. O desen istiyor.
Bir dakika. Piyade sınıfı olan hangisi oğlum?
Daha bir tane daha dur bakayım. Dur.
Bak süvari. Süvari.
Onlar da olur.
Piyade. Piyade. Tamam. Gidiyoruz. Ama öncelik ile hızlı bir şekilde Kostav. Bir Kostav yapalım. Paramıza para katalım. Daha sonra aha! 50 kişiler lan. Ha ha 18 kişiyiz lan biz de. Herkes bu konuda kalsın.
Aga gelin üstümüze be. Yürüyün lan. Yürüyün oğlum. Bu karı benim canımı çok sıkmaya başladı. Bu işi bitirelim artık. Agalar tam da telefon çalacak zamanı buldu. Aga odaklanmamız lazım var ya, bu savaşı var ya çok iyi bir şekilde alırsam patlatacağım. Acımayacağım yani. Atın atın, ok atın bize, ok atın. Ok atın, içinizden geçeceğiz. Abi böyle savaş mı olur ya? Hep ben üstlerine gidiyorum oyunda. Agalar bir 5 dakika müsaade. Agalar şu telefon falan böyle video falan çekerken baya baya ciddi ciddi çalıyor. Hiç güzel olmuyor. Piyadeler hücum etsin yavaştan. Piyadeler gelseniz oğlum. Adamlar olan şu piyade olacak biliyor musunuz? Süvariler meşgul edin. 50 kişisiniz değil mi? 50'nizi de kesmem lazım benim. Muhafız indi. Ya kaçma. Vurun lan şunlara be. F2 F4. Herkes yakın dursun. Geliyorum geliyorum. Oo. Abi. Şunu alır mıyız? Aga gelin gelin. Kes abi. Geleni geçeni kes ya. Oğlum 50 kişisiniz diye bizi alabileceğinizi falan mı sanıyorsunuz derken gerçekten alıyorlar galiba.
Hegen indir şunu ya. Abi güce ver ya. Ya da dur bir dakika, niye güce veriyorsun? Demir vücut zaten çıktı. Ver zekaya baba. Taktik. Demir vücut. Kundaklı yay.
Varsa onların resimlerini çek, yaz bana adam.
Vur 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 vur. Vur.
O adam
Aga kaç kişi daha geldiniz siz? Aga vurun vurun be Hegen. Size çok güveniyorum ben.
ya
Ah ah.
verirken tekrar
Aga 50 kişiler be.
30 lira gider. Sana 500 lira alabilir.
Okçunun var ya. Allah belasını versin. Okçular bana vurmadığı sürece sorun yok.
Kaçacağım ben o
Aga siz nereden çıktınız? Aga korkularımın bir anda şey yaptınız lan. Helal olsun.
pazarlık
Aa. Aa.
almam yani çok güzel.
Çok iyiyiz aga da toplam 7 ölü biraz koydu bana. Tyrion Lannister. Bir daha karşıma çıkma. Oo bunlar toplu girmiş bana. <laughs> Kardeşim özür dilerim ama artık esirimsin. Dalmayacaktınız bana. Bu ne? 24'e 5. Allah kahretmesin, o daha iyiymiş. Bundan sonra esir alıyorum. Yerlerin canı cehenneme diyorum.
Gelince
Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ben bunu niye alıyorum? Şunu al daha iyi.
tamam hayırlısı olsun. Olur inşallah. Yani adam 20 gün 30 gün devamlı almak istiyor.
Tamam.
Tamam ona göre. Yani ayarla öyle bir yer bul ki devamlı akar olsun yani.
Gel gel, hiç kaçma. Bir daha olmasın. Ben şimdi gidiyorum kardeşim. Allah'a emanet olun.
Dediğim gibi devamlı bize bağlar, bize götürür, peşin para alır, peşin para alır.
Bundan sonra böyle.
Yani ayda 10 milyon lira versek adama hesabını kendin yap.
Ananın dini be ya. Ver 1000 dinar ya. Aa, yerlerle ilişkim yükseldi. Kim bu lan? Neyse bakayım, daha dalmazlarsa iyi.
Yani düşün ki hani 7,5'a değil de onu buldu 6 liraya.
Bu daha beni takip eder ha.
Biz 7,5'a verdi, üstü bizim. Anladın mı demek istediğimi? Orada hiçbir şey diyemedik. Parasını koyacağız, alacağız.
Aga param gitti ya. Çok sinirliyim şu an.
Agalar bu arada anasını sattığım yerinde kaç param var hiç bilmiyorum ama çok üzüldüm yani. Ne anasını sattığımın yerinde 5000, 5, 5000, 5000 nereden çıktı ya? 30 40 30 40 geliyorsunuz ki. Aga benim hızlı bir adam toplama şeyim olması lazım artık ya. Öteki türlü çok sıkıntı.
Bırakacağım param var.
Aha. Aga paramız çok iyi lan. Resmen şey, o ikisiyle savaştığım şeyin parasını oraya verdim. 1100 bilmem kaç dinar vermişti bana. Güzel oldu. Aha. Dur dur bir iki tane şey alacağım. Şunlardan alacağım. Bir tane de ekmek alayım hadi. Tamam. Benim ekmeğim, her şeyim tamam. Aa 23 dinar diyor lan. 24 dinar diyor. Tamam. Çok güzel kazandık. Teşekkür ederim tüccar. Şimdi devam edelim şuradan. Ah be, esirleri de alsaydım keşke. Vallahi bir şey diyeyim mi? O namussuz bana köylü böyle göndermiyor. Ona da bir daha 200 dinar vermeyeceğim. Ben çok oyunda çok boşa para verdim arkadaşlar. Onu size söyleyeyim başta. 2000 dinarımız var. Yükselişteyiz. Bu iyi bir şey. Ama ciddi anlamda toparlanmam gerekiyor. Yani fazla fazla askerimin olması gerekiyor. Yoksa baskının Allah'ını yerim ben. Hemen zınk. Ananı adam yok. Selamünaleyküm. Sana var ya aha veririm ben para. Şerefsiz. Adam yok. Hadi gidelim. Aga adam yoksa ne yapıyoruz? Luan'a gidiyoruz artık. Ben saldırımı başlatıyorum. Aga haydut mekanı, haydut mekanı da şey. Aa, aa. Ben sana daha demin 1000 dinar verdim. Çok kötü olur. Ben bunlara 1000 dinar, 1000 dinar versem aramız düzelecek yani. O da güzel. Aga şöyle hızlı gitmeye korkuyorum. Bir anda itolitler önüme çıkıyor biliyor musunuz mu? Ama merak etmeyin, ben videoda bunları hızlandıracağım. Baba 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 Katie. Aa Katie. Orijinal Native'de benim şeyimdin. Dostum. Burada bana saldırıyorsun itolit seni.
Önce şunu bir halledelim. Hiç gelen giden yok mu? Yeğenlerim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Birkaç evrak inceleyeyim. Aa dur, bu değildi. Hazineden 100 altın al, 100 altın ekle. Mevcut stokta 2000 dinarımız var. Kasaba için 10.000, malikane için 5000 dinar olması gerekiyor ki benim paraya ihtiyacım var. Odunu her türlü karşılıyoruz. Taşı karşılamamız lazım. Tahılı da Aga hazineye 1000 dinar. Şimdi eklemesem mi, ne yapsam be? Şimdi eklemeyeyim be. Bana bak, bir de bana bak, anasını sattımın oyununda. Aga sahilden gidelim şöyle bir. Yedirmiyorlar da lan bize burayı. Saldır şimdi ha. Aga haydutlar biliyorsun. Haydut olunca her yere saldırırım. Yeter ki siz deyin ki haydut var. Dur dur, o iti bana bırakın. Aa nasıl sıyrıldın lan sen benden? Oğlum. Dur dur sen. Gerilme, ben vururum ona bir tane. Geldim. Aga zırh mıh da vermiyorlar biliyor musun? O çok şey. Şu adamın üstündeki zırhı bana verseler ne olur? Bir yağmacı güzel oldu. Aga biliyorsunuz ölücüyüm ben. Yağmala. Ananın dini işte. Şimdi bu salaklara 1000 dinar versem. Tamam. 7'ye çıktı. Çekil. Sen ama kaşınıyorsun. Bekle. Herkes bu konumda kalsın. Bekle. Nedense bir erkeklik geldi. Bekle. Siz gerçekten hani derler ya bir şeyini çıkarttınız. Harbi bokunu çıkarttınız abi. Ben önce seni bir bitireyim. Ben de vurur kaçarım abi size. Bu kadar basit. Şerefsizin çocuğu.
Ananın dini be, arkadan nasıl vurursun sen beni be. Yok abi. Yapacak bir şey yok. Adamların hep okçu zaten. Süvariler beni izleyin abi siz. Bak şimdi size nasıl bir oyun, Ali Cengiz oyunu yapıyorum. Ah karnıma böğrüme atmışlar be. Nerede kaldınız hadi be atlılar. Benim atıma bak, bir de sizin atınıza bak. Süvariler de buradan hücum kardeşim. Hadi in size Ali Cengiz oyunu helal olsun. Şimdi ben buradan bilerek girdim. Niye? Bana dokunmasınlar. Derler ya bana dokunan yılan bin ya, bana dokunmayan yılan bin ya. Oo sen nereden vurdun şerefsiz. Devam devam. Sana ben 1000 dinar verdim kardeşim. Ben seviyemi alırım. Tamam mı? Aram ne kadar adam götürürsem o kadar iyi. Seni kahramanca ayrılayım en azından. İnşallah sen beni takip edersin böyle. Takip et kardeşim sen beni. Tamam mı? Ayvayı yedin yani. Biz bitirelim, yerler yerleşsin. Ben bu yerlere kıl kaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Allah Allah sen. Böyle böyle geliştireceğiz ve biner dinarım gitti. Hepinizi esir alacağım kardeşim.
Biraz zindanlarım şey olsun agalar. Şuraya baksana. Hiçbir şeyimiz yok. Dur, garnizon ekle diyeyim. Hegen yap. Ver şunlara baba. İki tane Hegen kalsın bende. Hızlı bir gidiş yapalım. Heh, nah yakalarsın. Serseri herifler sizi. Tamam. Ananın nini kardeşim ya. Abi yerlilerin Allah belasını versin. İllet bir yer bunlar. İllet bunlar ya. Sırf iki tane Hegen'i, tamam mı? Oraya gitmek için aldım. Keşke esir alsaymışım sizi be. Ama bu bir başlangıç biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? He? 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 Bu sizin ölümünüzün başlangıcı kardeşim. Allah'ın aptal karısını koruyorlar ya. Ay sen de duman oldun bebe. Allah. Mızraklara dikkat. Hegen neredesin? Senin kalkanını var ya. Bravo lan. Girin alırsınız lan. Hadi bakayım. Bana kaldınız. İnşallah ben sizi bitiririm. Ananı avradını. Arkadaşlar. Sonunda esir de düştüm oyunda.
Neyse arkadaşlar. Yayını burada bitiriyorum ben. Çünkü gerçekten sinir oldum. Bir sonraki oyunda görüşmek dileğiyle. Bunlarla bir şekilde ben kaçacağım yine. Teslim olacağım ya da. Ama halledeceğiz. Haydi kendinize dikkat edin.
Ne diyor?